Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu kanal Oreo ile benim kanalım. Şimdi kedimin adı Oreo olduğu için bu kanalda neler yapacağız? Yemek ve antrenman. Bugün bir ana öğün yapacağız, bir de post workout yapacağız. Bunların detaylarına bu videoda elbette ki girmeyeceğim. Niye? Çünkü bu ilk video. Post workout'umuz için greyfurtumuz var. Hindistan cevizi unumuz var. Sinangil yulaf unu. Glutensiz pirinç unu. Yaban mersini 125 gramı. Hindistan cevizi yağı. Neyse kardeşim. Öncelikli olarak 50 gram yulaf unu koyacağız. Hindistan cevizi unuymuş bu. Ben badem unu sanıyordum. Bu pahalı olduğu için az koyuyoruz. <laughs> 15 gram. 20 mantıklı olabilir. Şimdi bunlarla ilgili hiçbir tarif yok arkadaşlar elimde. Ben kendim şu an nasıl mantıklı olabilir diyerekten yapmayı hedefliyorum inşallah.
Aslında biraz da kıvama göre.
Her türlü bakacağız. Şimdi olmadı diyelim, bir şeyini arttırmamız gerekecek illaki. 20 gram pirinç unu niye? 30 gram yapalım. Niye? Çünkü bu adam antrenmandan çıkmış. Mahvolmuş. Karbonhidrat gerekiyor. 2 adet yumurta. Toz tarçın ilave edeceğiz. Çok gösterelim. Şimdi bunları biraz çırpacağız ki unlar da birbirine yumurtayla birlikte biraz karışsın. Zaten katı bir kıvam olacak şu an için ama bununla ilgilenmiyoruz. Birazdan içerisine süt eklediğimiz zaman
Boş ver.
katı bir görüntü elde ettik. İçine biraz da normal yulaf mı koysam diye düşündüm. Acaba mantıklı olur mu?
Bence mantıklı.
Göstereceğim. <laughs> Yulaf paketi böyle açılmıyor arkadaşlar. Böyle açmayın. Ölçmeye çok da gerek olduğunu düşünmüyorum.
Bir yemek kaşığı yulaf bu arada 11 gram falan geliyor aşağı.
Şimdi bunu koymadım mesela. Neden? Çünkü biraz sonra çırparken o iyice yumuşayacak. Ben şu an için çok yumuşak olmasını istemiyorum. Badem sütü. Şu anki yaptığım şeylerle ilgili bir şey de söylemek istiyorum. Maddi olarak bayağı fazla görünebilir. Ancak bu aldıklarınızı zaten şey yapmayacaksınız. Bunun hepsini şimdi kullanmayacağım. Dolapta kaldığı sürece de herhangi ciddi bir problem olmuyor. Biraz ekledikten sonra hamuru yumuşatmak adına blenderla yapsam daha mı iyiydi? <laughs> Yo yo, o şimdi olacak.
İyice karıştırıyoruz. Şöyle bir baktığımda bu evet hamur kabartma tozu da eklediğim zaman içerisine mantıklı bir kıvama geldi. Spor dedik, antrenman dedik, karbonhidrat dedik, neyimiz eksik diye düşündüğünüzde içine whey. <laughs> Whey proteinimizin Torku whey çıkardı arkadaşlar. Yeni bu şeyli fındıklı whey.
Fındıklı.
50 gramında kaç gram protein var bunun?
33 ile 24 var.
Wow, güzel. Masraflı görünüyor olabilir dediğim gibi. Şunun içine yapacağım. Ben bunu bir antrenman sonunda bitirmeyeceğim. Yarınki antrenmanınızın öncesinde pre-workout olarak da bir kahveyle efsane olabilir. Çok minik işimiz var. Tadı. Whey'de biraz şeker illaki var.
İlla ki vardır.
Tatlandırıcı. Tatlandırıcıların mesela bende bazı tatlandırıcılar gerçekten sindirimde problem oluşturabiliyor.
O zaman Splenda kullanmayın. Stevia daha iyi oluyor.
Mi? Mesela Monster'ın içinde hangisi vardı?
Aspartam.
O beni çok kötü yapıyor. 2 paket koydum. İnşallah tadı güzel olur. Ve Ahmet'in kullanım talimatları ile ilgili söylediklerini uyaraktan koydum bu arada. Ben çok tatlandırıcıyla falan işim yok. Hamur kabartma tozu. Bir paket olmaz. Burada hamur kabartma tozunun tadını mesela kesinlikle alırsınız. Biz bunu istemiyoruz. Bunu istemediğimiz için hepsini değil, hemen hemen yarısını koymuş oldum. Tekrar karıştırıyoruz. Şimdi şekerli vanilya tadı vermek için. Vanilyanın bir tadı var ya. Bu şeker için mi?
Bir de işte şeker var diye aslında olmaz dedik.
Boş ver o zaman. Buradaki işimiz aslında bitti. Hindistan cevizi yağını yok. Yani şu elimde gördüğünüz bir 8 gram falan. Şimdi her gün kullandığım için artık gramlarını biliyorum. İsterseniz tartabilirim. Koyduğum karışımın içerisinde de aslında şey olabilir. Karıştırdığım zaman eriyebilir ama buna gerek yok. Minik bir ısıttıktan sonra her şey okey olacak. Şöyle çok az bir şekilde, az bir yağımız var zaten. Koyduk. Karıştırıyoruz. Böyle kim vardı bir tane? Sürekli karıştırıyoruz, çırpıyoruz diye video çekiyordu. Ya bir şey söyleyeceğim. Ben de şu an var ya harbiden çok gıcığım ha. Niye?
Niye?
Çünkü ben zaten sürekli yemek yapan biriyim. Şu an neyin tribine girmişim? İlk videomu. Şu şekilde spatula yardımıyla Karışımımızı boşaltıyoruz. Şimdi şöyle sürdükten sonra yulafımızı ekliyoruz. Ya ben uyduruyorum. Uydurmak daha mantıklı. Uyt. Şöyle yine içine karışsın diye fırına. 10 dakika falan sadece kalacak orada. Bu pişerken biz üstünü aslında bu yaban mersinin olaya girdiği kısmı ekliyor olacağız. 150 derece 10 dakika alt üst açık bir şekilde koyuyoruz.
Fırınlayacağız.
<laughs> Ya kız oraya. Evet. Tavamızı aldık. Tavamız da yamulmuş. Ya bu nasıl yamulabilir ya? Niye yamulur ki mesela?
PUBG'de mermi sekmiş.
Nereye ha? <laughs> Bu arada PUBG'de tava çok işe yarıyordu. Biliyorsunuz değil mi? Oynadınız mı? Yaban mersinini 125 gram arkadaşlar. Bu zaten fiyatı da oldukça artmış. Migros'a buradan çok kırgınım. Ben bundan kaç paket aldım? Bana bir paket göndermişler.
Uzaklardan benim açıdan.
Şöyle bir yıkıyoruz. Tavamızın içerisine koyduk. Şimdi greyfurtumuzu şöyle bir kes. Bu nasıl greyfurt? Migros.
Büyük limon.
Migros. İçerisine greyfurt suyumuzu ekliyoruz. Ben neden böyle bir şey yaptığımı ben de anlamıyorum ama evimde rende yok. Evimde rende olmamasının sebebi ne Arda sence?
Gerek var mı?
Yani bak. Uzun bir süre zaten diyet yaptığım için rendeye ihtiyacım olan pek bir durum yoktu. Bak aynı rende gibi oldu.
Rendenin özelliği ne olur? Şu beyaz kısımları daha az alırlar.
Yo.
Nasıl yok?
Bastırmaya devam. Çok bastırarak yaparsan onu da almaz.
Yapmaması lazım ya zaten.
Vay bak bak bak. Bak koyuşa bak. Böyle bir koyuş gördünüz mü? Oo, yeterli mi? Bence evet.
Yeterli.
Çünkü suyundan bayağı bir koyduk. Minik bir su.
Bunun kıvamının nasıl olması lazım?
Evet, marmelat tarzı olması gerekiyor kıvamı açısından bakarsak. Bir daha sormak istiyorum. Yaban mersinin belirli bir tadı yok. Yani güzel bir tadı yok. Tatlı desen tatlı değil, ekşi desen ekşi değil. Tadını sağlamamız için ne gerekir?
Buna da stevia konulabilir aslında. Ben Evet, o yeter ona.
Bir tane yeterli.
Bal da olur bak, bal varsa.
İçin. Ya şimdi ben çok şey taraftar değilim işte. Böyle bir şeker istemiyorum. Bal içine karıştırıyorlar. Gidip de 500 lira da bir bala veremeyiz şu an için. Bence biz verilmez ya.
Kestane balı 600 lira olmuş.
İşte. Sonuçta sabah ekmeğin üzerine tereyağı bal sürüp yiyen insanlar değiliz yani. Çok severim de. Gerek yok.
Bu böyle pişecek arkadaşlar. Şu espriyi de yapayım mı? Bu espriyi daha önce yaptım ama bu benim çok acayibime gitti. Niye Doktor Oetker? Hiç baktınız mı mesela? Ya bu adam doktor değil mi? Doktorluğunu yapsın gidip. Pirinç ununu niye koyacağız? Şöyle bir şöyle koyuyoruz. Bu bir tık kıvam alsın diye arkadaşlar. Bakın hemen koyulaştığını zaten görebilirsiniz.
Annenizden dayak yemek istemiyorsanız metal kaşık kullanın.
Annenizin tavasıyla yapıyorsanız elbette ki metal kaşık kullanmayın. Bunu kenara koyuyoruz. Minik bir yumuşaklık olacak arkadaşlar şu an. Çünkü biz bunu üzerine ekledikten sonra bir tık daha fırında pişirmeye bırakacağız. Harbiden annenizin tavasıysa kullandığınız tava bu kaşıkla olmaması gerekiyor.
Tahta kaşık.
Mutfakla ilgili bir şey aldığımda yatırım yapmış gibi hissediyorum kendim. Bu da benim yeni yatırımım. Bu yıllara kadar niye benim evimde bundan yokmuş bilmiyorum. Zaten evimde topla 2-3 tane tabak var. 3 tane kupa var. Başka da bir şey yok. Gerek var mı? Yok. Çok insan gelmez benim evime zaten. Ay. Yayıyoruz arkadaşlar. Kesiyorum. Şu şekilde. Şöyle yapalım. Yaptım ve... Hayır hayır bekle bak şimdi bu efsane olacak. Şöyle bir görüntü elde etmiş olacağız arkadaşlar. Fırında buna crumble mı denir ne denir bilmiyorum. Tamamen uydurduğum bir şey açıkçası. Pişerken köfte yapacağız. Buradaki amaç şu. Her gün ben de hindi mesela yiyorum. Hindi dilimliyorum. Fırın, ne bunun adı? Tava. Tavada pişiriyorum. Üzerine yeşil biberse yeşil biber, yanına ıspanaksa, maydanozsa, marulsa koyuyorum, yiyorum. Şimdi burada sıkıyor. Mental olarak güçlü olan insanlar yapabilir. Herkesin herkesle iradesi bir değildir. Ben diyette bu tarz şeylerin diyetin sürdürülebilir olduğuna inandığım için açıkçası bu tarz yollar yapıyorum, deniyorum, yiyorum falan filan. Buradaki mantığımız bu. Hindiden bir köfte yapıyor olacağız şimdi. Yine geniş bir tavamız var, maydanozumuz var. Moralim çok bozuk, dereotum yok çünkü. Brokolimiz var. Hemen başlayalım. Bu arada inanılmaz güzel oluyor. Bak şok olacaksınız denerseniz. Bu arada şuna bir bakalım. Bu bence gayet hoş görünüyor. Altını tamamen kapatıyorum ve içeride bekliyor. Yani direkt de çok kupkuru da olmasın. Bir kuru bir görüntü istiyorum ama.
Öyle de gözüküyor.
Mesela bu ocak çok saçma. Ateş lazım abi. Açacaksın güzel ateşte yandığını göreceksin. Burada hiçbir şey. Neyse kalsın. Bu kaynayana kadar ne yapıyoruz? Hindi kıyması, tavuk kıyması kendiniz alabilirsiniz ama ben nedense her şeyi kendim yapma taraftarıyım bir tık.
Şu 750 gram hindimiz var. 750 gramını da yapacağım. Şimdi bu doğrama işlemiyle ilgili bir tane anımı anlatayım mı ben? Benim annem aşçı. Annemin çalıştığı mekana gitmiştim. Yardım etmek istiyorum biraz da, yaşım da küçük bu arada. Kaçtı ya? Ben maksimum 9-10 yaşındayımdır. Dedim ki ben de size yardım edebilir miyim? Paket servisleri de var. İşte Adana'nın, kebabın, dürümün, dönerin artık her neyse. Onların ya da lahmacunların falan filan. Annem de bu arada kebap ustası. Kadın efsane. Salataları falan koyacağım. Her marulu kesmeye çalıştığımda parmağımı kestim ben. Annem dedi ki böyle tutarsan kesersin. Şöyle tutman gerekiyormuş bak. Şık. Orada kesilmiyor. Neyse bu da böyle bir bilgiydi işte. Bir gün bulaşıkçıları kaçmış gitmiş. Annem de dedi ki bize yardım etmeye gelebilir misin? Müşteriler durmuyor. Kaç yüz tane tabak yıkadım ben bilmiyorum. O yüzden çok hızlı bulaşık yıkarım bu arada. Öyle.
Var bu arada.
Bıçağınızın bunun için keskin olması gerekiyor. Keskin değilse bu sadece ezersiniz. Bak. Şık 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 şık. Ay somon yedim. Yok akşam öğünümde şunu yemem gerekiyor. Arkadaşlarımız zaten bunlarla ilgili çok fazla konuşuyorlar. Zamanın şartlarında arkadaşlar çok da her akşam somon yiyebilecek bir maddi bütçeniz varsa yiyebilirsiniz. Kimse size yemeyin demiyor. Ama yemediniz diye de bir eksiklik olacağını düşünmüyorum açıkçası. Herkes şey sanıyor. Mesela tırnak içinde bizim eğitmen arkadaşlardan da üyesine süt içirmeyen var.
Derisi kalınlaşır.
Adam zaten şişko. Derisi kalınlaşsa ne olacak?
Bizce de.
Brokolilerimizi ocaktan aldık arkadaşlar. Bakın şöyle küçük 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 küçük. Bu arada gerçekten güzel oluyor ya. Çok ciddiyim, güzel oluyor. Ama şu an çok mutsuzum. Çünkü buna dereotu inanılmaz yakışıyordu. Küçük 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 doğradık. İçim daraldı. Brokoli ne kadar olmuş? Ben 2019'da yarıştığım dönem evimin önünde pazar vardı direkt Samsun'da. Abi kaç paraya alıyordum? 20 lira veriyordum bir kilo Brüksel lahanası şey, her şeyi alıyordum. Ya çok üzücü, çok üzülüyorum ya böyle iş olduğu için.
Maydanoz.
Maydanoz şu kadar yeterli olacaktır. Şimdi aldık, içerisine koyduk. Çok yakışacağını düşündüğünüz bir şey var mı şu an?
Bunun içine mi?
Evet.
Baharat.
Sarımsak.
Tam.
Bir şey söyleyeceğim. Şu an tamam bence. Tuzumuzu ekliyoruz. Biraz
Toz biber.
toz biber. Biraz karabiber. Minik, çok acı olmasın. Yani çok az.
Nane.
Bence çok güzel olur. Kekik.
Yeterli.
Evet. Bunları büyük bir kaba alıyorum.
Bir adet yumurta. Köfte yaparken nasıl ki içerisine bayat ekmek vesaire koyuyorsak kıvam tutturabileceğimiz şekilde.
Yeterli bence.
Evet.
Yulaf unu.
Yulafını koydum. İyice karıştırmamız lazım. Arada bir şey söyleyeceğim. Gerçekten çok güzel oluyor, biliyor musunuz? Ay ne güzel kokuyor. Bu arada tavada pişireceğiz. Normalde bunları bu şekilde yapıp streç filmle birlikte birazcık dolapta bekletir, dinlendirirseniz dağılmaz. Basın.
Yapışmaz.
Hindistan cevizi ya yine 6 ya da 8 gram. Bu kez biraz 10 gram olmuş olabilir. Kedinin işi ne?
Ezmeyelim diye ya. Görmüyor ya.
Bu kedinin gözü körse ben de körüm. Abi her yere girip çıkıyor. Kör müsün? Bu arada evet. Sol gözünü enfeksiyondan kaybetmiş. Sağ gözünde de şöyle biraz yakından bakınca mavi bir şey oluyor ya perde. Onun gibi bir şey var. Ama bence eve alıştığı için şu an her yere girip çıkabiliyor. Sesi de hiç çıkmıyor bu arada. Oh diyoruz. Dediğim gibi biz şu an hemen yaptığımız için aslında
Dağılabilir. Bunu biraz buzdolabında beklet.
dağılabilir. Çok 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 daha iyi ve rahat pişirirsiniz arkadaşlar. Ankara'ya gitmiştik hatta, o kadar güzel olmuştu ki yemesi falan çok kolay olmuştu yani. Ölçmek mi ölçmek uğraşmamıştık. Ne kadar kaç gram var, kaç tanesinde kaç gram var biliyorduk. Çok rahat bir şekilde yedik. Şu an gayet piştiğini düşünüyorum. Güzel. Şimdi o çok güzel görünmüyor mu? Şöyle keselim.
Dolaba atsak mı?
İşte bu. Hı. Şuradan. Şunu da şöyle. Bir şey söyleyeyim mi? Greyfurt'u yaban mersinini ekledik ya. Çok güzel bir tadı. Mayhoş gibi ama tatlı gibi.
Pilavın biraz dibi tutuyor.
Çok güzel. Evet. Antrenmanda görüşürüz. Geldik. Omuz antrenmanı yapacağız. Şimdi bir tık ısınmayla başlayacağım. Sonrasında pres, açışlar devam etmeyi düşünüyorum. Zaten 3-4 hareket yapıyorum. Onların hepsinde de max yapacağım bugün. Go. Isınmayı bitirdik. Isınmadan sonra shoulder press. Makinede başlayacağım bugün. Normalde overhead press'te de başlıyorum. O haftanın ortasında bir omuz antrenmanında oluyor. 20-20 taktık. Başlıyoruz. Şimdi 8 tekrar, maksimum bir 10 tekrar deneyeceğim. İnşallah onu yapabiliriz.
Can I be your superhero? Superhero. Superhero.
10 ama bir iki tane daha yapardım. O yüzden minik bir arttıracağız.
Kafi.
2,5 2,5 arttırdım. 22,5 22,5 devam edeceğiz. Yine bir 8 yapmaya çalışacağım. Bir iki tane falan bırakarak devam ettirmeyi deneyeceğim. Bakalım.
Fly away. It's the first time of today. Today. To dream, believe. You are the strength, you're all I need. Need, need.
Bir tık failure. O ekstra ekstra bir artış yok. 2,5 2,5 daha ekledim. Totalde 25-25'te şu an devam ediyorum. Yine bir 8 yapacağız. Sonra bugün müzikle dinlemiyorum. Ama insanlar motivasyonumu çok bozuyor şu an.
Haydi gel.
Believe. You are the strength, you're all I need. Need, need. Oh, gonna give it a shot. Only one of me to shield you all from the enemy.
6 7
You're a superhero.
2.
You're a superhero.
Bak.
Akşama kaldığı zaman çok kötü oluyor. Bu saate çalışmadığımız için olabilir.
Ya akşama kaldığı zaman kötü olmuyor. Millet biraz gerizekalı.
Artık 11.30'da yapacağız hep. 11, 11.30 öğleden önce çok iyi oluyor.
Of, buranın ışığı da güzel.
Şu an cable lateral raise'la devam edeceğim. Ama burada olduğu için bir yırtık var ufak ama açıları ayarlayarak, planlayaraktan omuz çalışmaya da devam edebiliyorum. Bunun öncesinde hiç çalışamıyordum mesela. Önceden omuzum bir tık, bir tık değil hatta bayağı bir küçülü oluyor ya. Daha oval, iyi şiş görüntü. Onun için bir dumbbell'ı da şöyle minik bir açıda hafif arka, hafif yanda kalacak şekilde dumbbell'la bir tık daha lateral raise yapıyorum. O 5'er kilolarla zaten.
Orhan Tezişi tarzı mı?
Ha?
Orhan Hoca tarzı mı?
Ya Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Moralim bozulduğu için başlıyor. Çünkü gerçekten çok severdim.
நிற்கும் கூட்டமெல்லாம் தோல்வி மட்டும் பழகிடணும். பல பேரின் முகமா நின்னு ஆடுற புலிதானே. விளையாட நினைச்சா உன் விதி முடிப்பானே. சில பேர் பெயர்தான் ஒரு ஆளுமை பெருமாமே. ஒரு வீர தடமே நீ காயம் வாங்குற இடமே.
3 çarpı 12, bunu her zaman fazla tekrar yapmayı seviyorum. Yani şimdi çok böyle antrenman detaylarına falan girmek istemiyorum ama bununla yapacağım. Bu açıda arka omuzun açısını çok güzel alabiliyorum. Sanırım şuradaki düz duruşundan kaynaklı olabilir bu da. Başlıyorum.
Başla.
Bak mesela buradan içe doğru verip geliyorum.
Bir saniye.
Set. Bunu da en başta dediğim gibi 3 çarpı 12 yapıyorum. Bugünkü antrenmanın öyle çok bir komplike tarafı yok açıkçası. Çok special noktalar yok yani. Ona değindiğimiz antrenmanlarda da zaten onlardan bahsedeceğiz. Bu son set. Bunun peşine başka bugün hiçbir şey yapmayacağım. Aldım.
எவன் வாழணும் எவன் போகணும் அதை யோசிச்சு முடிஞ்சா நெருங்கணும். தனி ராணுவம் அடி ஆயுதம் அலசாத நீங்கப்ப அவன் தானே பொண்ண போலவே ஒரு ஆள எந்த காலமோ.
Bunun sonuna sadece bir şey söylemek istiyorum. Antrenmanda, sette suratın değişmiyorsa gerçek çalışmıyorsundur mu? Soru işareti.
Allah Allah.
Antrenmanı bitirdik. Bugün sadece omuz yapıyordum. Omuz bir tık eksik bölge çünkü minicik minicik şöyle biraz daha oval olsun diye yapıyorum aslında. Çok da şiddetli bir antrenman değildi. Asıl şiddetli olan omuz antrenmanı haftanın ortasında olan. İnşallah onu da çekeceğiz. Orada biraz kan, ter, gözyaşı.
Gözyaşı.
Görüşürüz.